Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere deneme deposu yayınlarında 12. denemenin çözümlerini yapmaya çalışacağım. Hazırsanız bir soruyla başlayalım. Px polinomu x kare eksi x olarak verilmiş. Qx polinomu da px çarpı px artı 2 olarak tanımlanıyor. Buna göre Qx polinomunun x kare artı x ile bölümünden elde edilen bölüm aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi bize px artı 2 lazım olduğu için onu bir elde edelim arkadaşlar. Px artı 2 diyorum. Burada x gördüğüm yere x artı 2 yazdım. Bunun karesi geldi. Eksi x artı 2. İsterseniz bu ifadeyi de bir açalım. X kare artı 4x artı 4. Burası ne gelecek? Eksi x eksi 2. Burayı toplayalım arkadaşlar. Bakın x kare 4x'ten 1x çıkarırsam artı 3x, 4'ten 2 çıkartıyorum. Artı 2 geldi. Hatta şöyle çarpanlarına da ayırabiliriz biz bunu. Burayı x'e x diyelim. Burayı da 2'ye 1 şeklinde. Yani ifademiz aslında şuna döndü. X artı 2 çarpı x artı 1 şeklinde px artı 2 polinomunu elde etmiş olduk. Şimdi bizim burada px'e çarpmamız istenmiş. Px ifadesinde yazalım hemen. Qx diyorum eşittir. Burayı x parantezine alırsam arkadaşlar x parantezinde x eksi 1, px artı 2'yi de x artı 1 çarpı x artı 2 şeklinde bulmuştuk. Şimdi bizden istenilen bu polinomun x kare artı x ile bölümünden elde edilen bölüm sorulmuş. Bu ifadeyi de isterseniz şöyle düzenleyebiliriz arkadaşlar. Bakın x ile buradaki ifademizi çarparsak x kare artı x gelecek. Çarpı şu diğer ifadelerimizi yazalım. X eksi 1 çarpı x artı 2 şeklinde gelecek. Bölü diyorum. X kare artı x şeklinde yazabiliriz. Şimdi bizim burada bu ifadeyi bölmemiz için arkadaşlar zaten bundan olduğu için bir kere var. O zaman geri kalan ifadeleri yazmamız lazım. Yani x eksi 1 çarpı şöyle x artı 2 gelecek. Bize bölüm polinomunu sorduğu için yani bu ifadenin çarpımı sorulmuş. Hemen bunları da çarpalım. X çarpı x'ten x kare geldi. X çarpı 2'den artı 2x geldi. Buradan eksi x geldi. Buradan da eksi 2 geldiğini söyleyebiliriz. Burayı düzenleyelim. X kare buradan toplarsak artı x eksi 2 gelecek. Bu da arkadaşlar şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuza da bakalım. Baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir px polinomunun köklerinden ikisi eksi 1 ve 2, diğer iki kökünün toplamı ise 0'dır. P1 eşittir 16 olduğuna göre p eksi 2 kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar diğer köklerinin toplamı 0 ise mesela biz k gibi bir tane kökümüz olsun. O zaman diğer kökümüzün ne gelmesi gerekir? Eksi k. İkisini topladığımız zaman bize 0 verecek. Tabi burada şunu da söyleyelim. Mesela k sayısı 0'dan büyük bir reel sayı olduğunu söyleyelim. Şimdi o zaman biz polinomumuzu bir yazalım arkadaşlar. Bakın px diyorum. Baş katsayısı 1 olduğu için yazmıyorum. Köklerimizden birisi eksi 1'miş. O zaman x artı 1 çarpan olacak. Diğeri 2 olduğu için x eksi 2.
Buradan diğer köklerimizi yazarsak x eksi k çarpı x artı k şeklinde gelecek. Şimdi biz P1 değerini biliyoruz. Hemen x gördüğümüz yere 1 yazalım. Bakın buradan 2 geldi. Buradan eksi 1 geldi. Buradan 1 eksi k. Buradan da 1 artı k geldi. Bu ifademizin sonucu 16'ya eşitmiş. Şöyle yapalım. Burası eksi 2 gelecektir. Karşıya bölüm olarak göndereyim. Burayı da 2 kare farkını düzenlersek 1 eksi k kare ifadesi eşittir. 16 bölü eksi 2'den eksi 8. K kareyi diğer tarafa atıyorum. Buradan k kare ifadesi eksi 8'i buraya atarsam 9'a eşit olur. Buradan k değerini, k'yı pozitif istemiştik arkadaşlar, 3 olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize sorulan p eksi 2 değeriymiş. İsterseniz burada k değerlerini yerine yazalım. Px eşittir diyorum. X artı 1 çarpı x eksi 2, x eksi 3 çarpı x artı 3 şeklinde gelecek. P eksi 2 istediği için hemen x gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum. Burada yazarsam eksi 1, burada yazarsam eksi 4 gelecek. Burada yazdığımız zaman eksi 5'i verir. Şurada yerine yazarsak arkadaşlar 1 gelecekmiş. Hemen burayı da çarpalım. Bakın eksi eksi artı yaptı. Burası 4 geldi. 4 çarpı eksi 5'ten doğru cevabımızın eksi 20 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soruda 3. dereceden Px polinomunun baş katsayısı 2'dir. Eşitlikleri olmak üzere Qx polinomu Kx polinomuna bölünüyor. Buna göre bu bölme işleminde elde edilen bölüm polinomunun baş katsayısı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi biz burada baş katsayılarla uğraşacağımız için arkadaşlar Px polinomunu şöyle kabaca yazabiliriz. Bakın Px diyelim. Baş katsayımız 2'ymiş ve 3. dereceden dediği için x küp şeklinde alabiliriz. Dediğim gibi baş katsayılarla uğraşacağımız için şu yandaki terimlerin bir önemi yok. Hemen biz buradan Qx polinomunu elde edelim. Qx için P'de x kare yazmamız gerekir. Px kare diyorum. Burası 2 çarpı x karenin küpü gelecek. Bunu da düzenlersem 2 çarpı 2 üzeri 6 şeklinde gelir. Bir de Kx'i bulalım isterseniz. Bakın bu sefer ne demiş? Px'te x bölü 2 yaz. Kx diyeyim şöyle. Burada x gördüğümüz yere x bölü 2 yazarsak arkadaşlar 2 çarpı x bölü 2 bunun küpünü alacağız. Bir de karesini istediği için bu ifademizin karesini almamız gerekir. Hemen şu içeriği bir düzenleyelim isterseniz. Buranın küpünü alırsam 2 çarpı x küp bölü 8 bu ifademizin karesini alacağız. 2 ile 8'i sadeleştiriyorum. Burası 4 geldi. Bunun karesini aldığımız zaman arkadaşlar x üzeri 6 bölü 4'ün karesinden 16 geleceğini söyleyebiliriz. Bu ifademiz kx'e eşitmiş. Şimdi ne demişti? Qx'i kx'e böl demişti. Qx ifademiz 2 tane x üzeri 6. Biz bu ifadeyi x üzeri 6 bölü 16'ya böleceğiz. Burayı elde etmek için arkadaşlar kaçla çarpmamız gerekir? 32 ile. Bakın 32 çarpı bunlar sadeleştiği zaman 2 tane x üzeri 6 gelir. Zaten bize sorulan da bunun baş katsayısı. O zaman doğru cevabımızın D seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Dördüncü soruda M, N ve P birer reel sayı olmak üzere eşitlikleri veriliyor. Buna göre P kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar isterseniz.
Bakın şu yukarıdaki ifadeyi eksiyle çarpalım ve şu ilk iki ifadeyi taraf tarafa toplayalım. Burayı eksiyle çarptığımız zaman eksi m eksi n çarpı m eksi p ifadesi eşittir eksi 7 olur. Şu ifadeyi de altına yazayım. N artı m çarpı p artı p ifadesi eşittir 22 olur. Hemen taraf tarafa toplayalım. Bakın buradan p'ler birbirini götürecek. N eksi m ifadesi gelir. Şöyle yazayım. N eksi m ifadesi artı m çarpı p eksi n çarpı p geldi. 22'den 7'yi çıkartırsam bize 15'i verecektir. Hemen burayı da p parantezine alalım arkadaşlar. Bakın şöyle n eksi m artı burayı p parantezine alırsam bu sefer m eksi n ifadesi gelecek, eşittir 15 diyorum. Bakın burada m eksi n ifadesi bize eksi 3 olarak verilmiş. O zaman bunu eksiyle çarptığımız zaman n eksi m ifadesi 3 olur. Yani şuradaki ifademizin 3 geleceğini söyleyebiliriz. Hemen denklemi yazalım. 3 eksi 3 tane p ifadesi buradan 15'e eşit olacak. Şöyle yapalım. Buradaki 3'ü karşıya gönderdiğim zaman 3p ifadesi eşittir 12. Her iki tarafı eksi 3'e bölersem buradan p değerini de eksi 4 olarak bulmuş olurum. Doğru cevabım A seçeneği olacaktır. 5. soruda kız öğrenci sayısı ile erkek öğrenci sayısının aynı olduğu 2x kişilik bir sınıftan 2 kız öğrenci ve 1 erkek öğrenci ayrılıyor. Buna göre başlangıçtaki kız ve erkek öğrencilerinin sayılarının çarpımı son durumdaki kız ve erkek öğrencilerinin sayılarının çarpımından ne kadar fazladır? Sorusunun cevabının x türünden değeri bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi başlangıçtaki durumumuzu bir yazalım. Bakın ilk önce kız ve erkek şeklinde ayrımımızı yapalım. Şimdi toplamda bizim sınıfımız 2x kişilikti ve sınıftaki kız ve erkek öğrenci sayılarının bize aynı olduğu söylenmiş. O zaman x tane kız öğrencimiz varken x de erkek öğrenci olacağını söyleyebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Sonraki durumda ise sınıftan 2 tane kız öğrencimiz ayrıldı. Yani burada x eksi 2 tane öğrenci kaldı. Bir tane de erkek ayrıldığı için x eksi 1 tane erkek kaldığını söyleyebiliriz. Devam ediyorum. Başlangıçtaki kız ve erkek öğrenci sayılarının çarpımı. Bakın burada çarptığımız zaman x çarpı x'ten bize x kareyi verir. Sonra ne demiş? Son durumdaki kız ve erkek öğrenci sayılarının çarpımı. Yani bu iki ifadeyi çarpmamız gerekir. X çarpı x'ten buradan x kare gelecek. X çarpı eksi 1'den eksi x. Bakın burayı çarparsak eksi 2x toplarsam bize eksi 3x'i verir. Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsam burası da bize artı 2'yi vereceğini söyleyebiliriz. Bize başlangıçtaki çarpımdan sonraki çarpımı çıkartmamız istenmişti arkadaşlar. Hemen bu ifadeyi eksiyle çarpalım. Yani şöyle x kare eksi x kare gelecek. Buradan artı 3x ve eksi 2 ifadesi gelir. Eksi x kareler birbirini götürürse burada 3x eksi 2 aradığımız cevap olur. Doğru cevabımızın C seçeneği olacağını söyleyebiliriz. 6. soruda aşağıda ikizkenar dik üçgen biçimindeki bir kağıt ile kağıdın dik köşesinden kare biçiminde bir parçanın kesilip çıkartılmış hali gösterilmiştir.
Kesilen karenin bir kenar uzunluğu x eksi 1 birim ve kesme işleminden sonra kalan parçanın alanı x kare artı 6x artı 1 birim kare olduğuna göre başlangıçtaki ikizkenar dik üçgenin bir dik kenar uzunluğu aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle düşünebiliriz. Buradaki karemizin alanını kesip çıkarttığımız zaman alanımız x kare artı 6x artı 1'miş. O zaman biz bunu eklersek, karenin alanını bu ifadeye eklersek bize buradaki dik üçgenin alanını verecektir. Bu karemizin alanı da neydi? A kare, yani x eksi 1'in karesi şeklinde düşünebiliriz. Hemen isterseniz bu ifadeyi buradaki ifademize ekleyelim. X kare artı 6x artı 1'e x eksi 1'in karesini açarak ekleyelim. X kare eksi 2x artı 1 gelir. Burayı düzenleyelim arkadaşlar. 2 tane x kare, 6x'ten 2x çıkarsa şöyle artı 4x, 1 1 daha artı 2'nin geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi biz bu üçgenimizin ikizkenar bir dik üçgen olduğunu biliyoruz. Bakın biz bunun bir kenarına k dersek şuradaki uzunluğumuzda yine k geleceğini söyleyebiliriz. Peki bize alan veren neydi ikizkenar dik üçgende? Dik kenarlar çarpımının yarısı. Yani k çarpı k bölü 2'den k kare bölü 2 ifadesi bize. Şunu da iki parantezine alayım arkadaşlar. 2 çarpı x kare artı 2x artı 1 şeklinde geleceğini söyleyebiliriz. Bu 2'yi buraya bölüm çarpım olarak gönderirsem buradan k kare ifadesi 4 çarpı şu ifadeye baktığımız zaman x artı 1'in karesi, yani şöyle yazabiliriz. Bize sorulan neydi arkadaşlar? Buradaki k ifadesi. Her iki tarafın şöyle kare kökünü alırsam buradan k değerinin 4 karekök dışına 2 olarak çıkacak. Buradan da x artı 1 ifadesini de çıkartırsak şöyle 2 çarpı x artı 1 şeklinde gelir. Çarptığımız zaman 2x artı 2 bizim k değerine eşit olur. Bize de sorulan buydu zaten. Doğru cevabımızın E seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. 7. soruda x değişkenine bağlı x kare artı 2x artı t eşittir 0 denkleminin kökler oranının alabileceği değerler toplamı t'dir. Buna göre t'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar biz şu denklemimizin köklerinin birisine x1 diyelim, diğerine de x2 diyelim. Bakın burada bence anlamamız gereken en önemli yer şurası. Kökler oranının alabileceği değerler demek. Şimdi kökler oranı nasıl olabilir? Ya x1'i x2'ye oranlarım ya da x2'yi x1'e oranlarım. Demiş ki bunların toplamı t olsun demiş. Öyle dememiş mi? Kökler oranının alabileceği değerler toplamı t olsun. Zaten buraya kadar yaptıysak soru bitti diyebiliriz. Bakın burada hemen payda eşitleyelim. Burayı x1 ile şurayı da x2 ile çarpalım. X1 çarpı x2'den x1'in karesi gelecek artı. Burada x2 ile çarparsam x2'nin karesi gelir bölü paydadan da x1 çarpı x2 ifadesi eşittir t olarak gelir. Şimdi biz buradaki x1 ve x2 değerlerini de bir bulalım. Kökler toplamını yazacak olursak x1 artı x2'miz buradan eksi b bölü a'dan eksi 2 gelecektir. X1 çarpı x2 ifadesi de C bölü A'dan T geleceğini söyleyebiliriz. Hemen bunları da yerine yazalım. Hatta şu ifademizi şöyle yazabiliriz. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak bakın ilk önce bir düzenleyeyim arkadaşlar. X1'in karesi artı x2'nin karesi eşittir. Burada çarptığımız zaman x1 çarpı x2 çarpı şöyle t ifadesi gelecek. Biz şuradaki ifademizi nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Bence şöyle yazabiliriz. X1 artı x2'nin parantez karesinden eksi 2 tane x1 çarpı x2'yi çıkartırsak bize x1'in karesi artı x2'nin karesini verir. Ben buradaki x1 çarpı x2 yerine de t yazmak istiyorum. Hemen yazayım orayı. Bakın ne geldi? T çarpı t'den t kare ifadesi geldi. Buradaki ifademizi düzenleyelim. Burası da t geldi. Şuradaki ifademizi de yerine yazarsak buranın da eksi 2 geleceğini söyleyebiliriz. Eksi 2'nin karesi bize 4'ü verir. Burayı yerine yazarsam eksi 2 tane t eşittir t kareye oldu. Bunları karşıya göndereyim arkadaşlar. T kare artı 2t artı 4 ifadesi eşittir 0 şeklinde geldi. Bize ne demiş? T'nin alabileceği değerler toplamı. Yani bu ifademizin kökler toplamını sormuş. Kökler toplamı da eksi b bölü a'dan, hatta ona da t1 artı t2 diyelim. Eksi b bölü a'dan eksi 2 gelecek. Doğru cevabımızın A seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. 8. soruda A ile B birer reel sayı olmak üzere denkleminin kökler toplamı ile kökler çarpımı bu denklemin birer köküdür. A sıfırdan farklı olduğuna göre B eksi A farkı kaçtır diye sorulmuş. Biz hemen şu denklemimizin köklerinin birisine x1, diğerine de x2 diyelim arkadaşlar. Burada kökler toplamını yazacak olursak x1 artı x2 ifadesi eksi b bölü a'dan eksi a gelecek. Kökler çarpımını yazarsak x1 çarpı x2 ifademizde a eksi 3 yani c bölü a'dan a eksi 3 geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi devam edelim. Bakın bu denklemin kökler toplamı ile çarpımı bu denklemin bir kökü ise o zaman şuradaki ifadelerimizi topladığımız zaman bize eksi b bölü a'dan buradaki b değerini verecek. Bakın topladığımız zaman bize eksi 3 ifadesi buradaki eksi b'yi vereceğini söyleyebiliriz. Yani biz buradan b değerini 3 olarak bulmuş oluruz. Hemen bir de kökler çarpımını bulalım. Bakın bu ifadeyle bu ifadeyi çarparsam eksi a çarpı a eksi 3 ifadesi eşittir. Buradan c bölü a'dan 5a'ya eşit gelecek. A sıfırdan farklı dediği için biz bu iki ifadeyi sadeleştirelim. Burayı eksiyle çarparsam 3 eksi a ifadesinin 5'e eşit olacağını söyleyebiliriz. Eksi a'yı bu tarafa, 5'i de diğer tarafa atarsam buradan a değerini eksi 2 olarak bulmuş olurum. Biz b'yi 3 olarak bulduk. A'yı da eksi 2. Bize sorulan b eksi a farkıydı. 3 eksi eksi 2 ifadesinden burayı eksi eksi artı yapacak. Topladığımız zaman bize 5'i vereceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. 9. soruda x değişkenine bağlı x kare artı 10x artı k kare eşittir 0 denkleminin kökleri birer rasyonel sayıdır. Buna göre k'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sorulmuş. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar biz ikinci dereceden denklemimizin köklerini x1 x2 diyelim biz ona. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a ile buluyorduk. Şimdi demiş ki denklemin kökleri birer rasyonel sayıdır. Eğer denklemimizin köklerinin rasyonel sayı olmasını istiyorsak arkadaşlar Buradaki deltamızın şu kök dışına çıkabilmesi gerekir. Eğer bu yorumu yaparsak zaten soruyu bitirmişiz demektir. Hemen biz burada o zaman deltamızı bir bulalım. Delta eşittir diyorum. Bakın b kare eksi 4ac'den b'miz 10. 10'un karesini alırsam 100 eksi 4 çarpı a katsayımız 1. C katsayımız da k kareye eşit. Şimdi o zaman bizim buradaki ifademizde k'ya öyle değerler vereceğiz ki kök dışına çıkabilecek. Yani tam kare ifadeler oluşturacağız. Bakın burada biz k gördüğümüz yere 0 yazarsak arkadaşlar burayı 0 yapar. 0 yazdığımızda 100 gelecektir. 100 kökte 10, kök dışına 10 diye çıkacaktır. O zaman bu tam kare dışına çıkabildiği için 0 sağlar. Hemen k gördüğümüz yere bakın 1 yazalım. 1'in karesinden 1 gelecek. 4 ile çarparsam burası 4. 100 eksi 4'ten 96. Yalnız 96 bir tam kare olmadığı için o zaman 1 değerini alamayacağız. Bakın k gördüğümüz yere 2 verirsek 2'nin karesi 4. 4 kere 4 16. 100'den 16 çıkarttığımız zaman bize 84'ü verir. 84 de bir tam kare olmadığı için o zaman bu ifademizde k gördüğümüz yere 2'yi alamayız. Hemen 3 yazalım. 3'ün karesi 9'u verir. 9 kere 4 bize 36'yı. 100'den 36'yı çıkartırsam 64'ü verecektir. 64 bir tam kare olduğu için o zaman 3 değeri de sağlar. Hemen devam ediyorum. Bakın k gördüğüm yere 4 yazarsam 4'ün karesinden 16. 16 çarpı 4 64'ü verir. 100'den 64'ü çıkartırsam bize 36'yı verecek. 36 da bir tam kare olduğu için arkadaşlar yine kök dışına çıkacağını söyleyebiliriz. Bir de 5 verelim arkadaşlar. Bakın 5'in karesi 25. 25 çarpı 4 ifadesi bize 100'ü verir. 100 eksi 100 0 yapar. 0 da bir tam kare olduğu için o zaman 5 de sağlayacağını söyleyebiliriz. Bunun haricinde mesela 6 versek 6'nın karesi 36. 4 ile çarptığımız zaman 100'ü geçer, negatif gelir. O yüzden kök dışına çıkmayacak arkadaşlar. Burada şunları da düşünmemiz gerekir. Bu ifadelerin eksileri de sağlar. Mesela ben k gördüğüm yere eksi 3 yazarsam eksi 3'ün karesi yine 9 yapacak. O zaman biz burada eksi 3'ü de alabiliriz. Bakın burada eksi 4 de sağlayacak. Eksi 5 de sağlayacak. Yani k'nın alabileceği değerler buradan 2, 4, 6 bir de buradan 0 değeri var arkadaşlar. Toplamda 7 tane değer geleceğini söyleyebiliriz. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantıkta anlaşılmıştır. 10. soruda dik koordinat düzleminde M reel sayı olmak üzere parabollerinin ortak bir teğeti OX eksenine paralel bir doğrudur. Buna göre M kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın burada dikkat edersek şu parabolümüzün kolları yukarıya doğru, çünkü x kareli terimin önündeki katsayı pozitif. Aşağıdaki parabolümüzün kolları da aşağıya doğru şeklinde söylememiz gerekir. Şimdi ben bunu şekil üzerinde de bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle x, y koordinat düzlemini çizelim. Ve şöyle bir tane de doğrumuz olsun. Mesela bu doğruya teğet olsunlar bunlar.
İsterseniz tepe noktalarını da bir bulalım. Bakın buradan bunun r'sini bulursam eksi b bölü 2a'dan eksi 4 bölü 2 çarpı 1'den bunun tepe noktası 2 gelecek. Şu parabolümüzün tepe noktası ise r eşittir diyorum. Eksi buradaki b katsayımız eksi 2, a katsayımız da 2 çarpı şöyle eksi 1 geleceğini söyleyebiliriz. Buradaki eksi eksi artı yapar. Yalnız bir de paydada olduğu için şöyle eksi 1 geleceğini söyleyebiliriz. Bakın şu parabolümüzün tepe noktası arkadaşlar şöyle 2 noktasıymış. Şuradaki parabolümüzün tepe noktasında eksi 1 geleceğini söyleyebiliriz. Şöyle eksi 1 şeklinde göstereyim ve şurası eksi 1 noktası olsun. Şuradaki parabolümüzün tepe noktası da 2 şeklinde gelmişti. Şimdi burada bu şekli çizdikten sonra aslında çözmesi çok daha kolay. Bakın burada dikkat ederseniz biz bu parabolde 2'yi yerine yazdığımız zaman görüntümüz mesela şuradaki K noktasına giderken şu parabolde de x gördüğümüz yere eksi 1 yazarsak yine parabolümüzün görüntüsünün K'ya eşit olacağını söyleyebiliriz. Hemen o zaman bakın burada tepe noktalarını yerine yazıp bunların görüntüleri aynı olduğu için birbirine eşitleyelim. Burada x gördüğüm yere 2 yazarsam arkadaşlar 2'nin karesinden şöyle yazayım gözüküyor. 2'nin karesinden 4 gelecektir. Burada 2 yazarsam eksi 8 artı m ifadesi. Burada x gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Eksi 1'in karesi 1. Önünde eksi olduğu için eksi 1 gelecek. Burada eksi 1 yazarsam artı 2 eksi m ifadesinin geleceğini söyleyebiliriz. Şurayı düzenleyelim. Burası ne geldi arkadaşlar? Eksi 4 artı m geldi. Burayı düzenlersem buradan da 1 eksi m geldiğini söyleyebiliriz. Buradaki eksi m'yi bu tarafa, 4'ü de diğer tarafa gönderirsem 2m değeri eşittir 5 gelecek. Her iki tarafı 2'ye bölersem buradan m değerini 5 bölü 2 şeklinde bulurum. Doğru cevabımızın D seçeneği geldiğini söyleyebiliriz. 11. soruda dik koordinat düzleminde tepe noktası 3,9 olan ve orijinden geçen fx parabolü çizilmiştir. Buna göre ABC toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi biz tepe noktası arkadaşlar onu da bir hatırlatalım tekrardan. R virgül K olan parabolü nasıl yazıyorduk? Fx eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazıyorduk. Burada A katsayısı kullanıldığı için arkadaşlar biz parabolümüzde farklı bir katsayı kullanalım. Bakın burada tepe noktamız R değeri 3'e eşit, K'mız da 9'a eşit. O zaman fx eşittir diyorum. K çarpı diyeyim. Bu sefer baş katsayım K olsun. X eksi 3'ün parantez karesi artı 9 şeklinde gelmesi gerekir. Şimdi bu parabolümüzün biz orijinden de geçtiğini bildiğimiz için o zaman 0'a 0'ı sağlamalı. Yani f0 değerinin 0 gelmesi gerekir. Hemen buradan 0'a 0 yazıp k değerini bulalım. Bakın f0 değeri k çarpı eksi 3'ün karesinden 9 gelecek. Artı 9 değerinin 0'a eşit olması gerekir. Bunu karşıya gönderdiğimiz zaman 9k ifadesi eksi 9'a yani k değerini eksi 1 olarak bulmuş oluruz. Hemen parabolümüzü bir yazalım isterseniz. Fx diyeyim. Şöyle fx eşittir. Eksi 1 çarpı x eksi 3'ün parantez karesi artı 9 şeklinde gelecek. Bu ifadeyi açarsak Eksimiz bir dursun arkadaşlar. X kare artı eksi 6x artı 9. Bir de şurada artı 9'umuz var. Buradaki eksi içeriye dağıtırsam eksi x kare artı 6x eksi 9 artı 9 gelecek. Bakın bu 9'lar birbirini götürürse parabolümüz eksi x kare artı 6x şeklinde gelir. Yani biz burada şimdi baş katsayıları eşitlememiz gerekir. Buradan o zaman x kareli terimin katsayısı a olduğu için a değeri eksi 1'e eşit. B değeri buradaki 6'ya eşit. C değeri zaten olmadığı için 0'a eşit. Bize toplamını sormuş. Bu ikisini toplarsak 6 eksi 1'den doğru cevabımızın 5 geleceğini söyleyebiliriz. İkinci ve son soruda reel sayılarda tanımlı fx ve gx fonksiyonları tanımlanıyor. Buna göre bu fonksiyonların görüntü kümelerindeki en küçük elemanların toplamı aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanır diye sorulmuş. Şimdi bu fx'e baktığımız zaman arkadaşlar görüntü kümemizdeki en küçük elemanı bulmak için bizim tepe noktasını yerine yazmamız gerekir. Hemen o zaman bunun tepe noktasını bulacak olursak r eşittir eksi b bölü 2a'dan. Bakın eksi 6 bölü 2 çarpı 1 gelecek. Eksiler birbirini götürürse 3. Bu 3 değerini fonksiyon değerini yazarsak bize en küçük değerini verir. Yani f3 değeri bize en küçüğü verecek. Peki şimdi şu fonksiyonu bunu da mutlak değeri çizerek anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi normalde biz bunu nasıl çiziyorduk? Şöyle koordinat düzleminde çizecek olursam ilk önce y eşittir x eksi 2'yi bir çizmemiz lazım. Bakın burada x'e 0 verirsem y'yi eksi 2'de kesecek. Yani şurada eksi 2 noktasında kesecek. Y'ye 0 verirsem x'i de 2 noktasında. Yani şurada kesecek. Şöyle doğrusal bir fonksiyon. Fakat mutlak değerini aldığımız zaman biz bunun şu aşağıda kalan x ekseninin altında kalan parçaya ne yapıyorduk arkadaşlar? Yukarıya katlıyorduk. İsterseniz tekrardan bir çizeyim. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şurası 2 noktası. Biz şu parçamızın aşağıda kalan kısmını yukarıya doğru katlıyoruz. Yani şu kesikli çizdiğim yeri şöyle katlayacağız. Şimdi devam ediyorum. Burada ne demiş? Artı 1 dediği için bu neye eşitti? Mutlak değer x eksi 2. Biz buna artı 1 eklediğimiz zaman arkadaşlar fonksiyonumuz bir birim yukarıya ötelenir. Yani şuradan bir birim yukarıya çıkacağız. O zaman şurası şöyle 1 olacak. Şurası 2 noktası, yani 2,1 noktasından şöyle bizim fonksiyonumuz gelip şöyle devam edip gidecek. Peki ne demişti bize? Bunun görüntü kümesinin en küçük hangisiyle hesaplanır? Zaten en küçük noktamız burada, dikkat ederseniz şu kırıldığı nokta. O zaman burada da x gördüğümüz yere 2 yazmamız gerekir. Hemen burada da 2 yazarsam bize G2'yi vereceğini söyleyebilirim. O zaman en küçük değerler F3 ile G2'nin toplamı, yani doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Gençler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.